Leyla İnanç, Ömer Mücahit İnanç'ın annesiyim. Okulumuzda 5 yıldan beri benim oğlum bu okula geliyor. Ne diyeyim, çok güzel, çok güzel şeyler yapıyorlar. Öğretmenlerimizden, müdürümüzden, hepsinden çok çok memnunuz. Biraz okulumuz dışarıda olduğu için unutulmuş gibi bir şey.
Dışarıda derken?
Yani şehir dışında olduğu için çok unutulmuş gibi bir şeydi. Yani okulumuzdan hiç kimsenin haberi yok. Sabun yapıyorlar çocuklarımız. Bu yıl başladılar. Manekler yapıyorlar. Mobilya türü. Dikişlerimiz vardı. Dikiş, terzilik, makine işleri yapıyorlardı. Çok güzel şeyler yaptılar.
Ben Rıza Yıldırım, annesi Aynur Yıldırım. Kilisliyim, Kilis'te oturuyoruz. Oğlum burada sabunda çalışıyor. Çok güzel etkinlikler yapıyorlar. Dikişte çalışıyor. Sağ olsunlar öğretmenlerimiz, müdürlerimiz çok ilgililer. Çok memnunuz onlardan. Çok şükür oğlum yani buraya geldikten sonra bayağı bir yani kendini geliştirdi. Güzel şeyler yaptı. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Yani çok memnunuz okulumuzdan, öğretmenimizden. Sabunla uğraşıyorlar. Böyle dikiş yapıyorlar. Ondan sonra havuza falan gidiyorlar. Yani bu tür şeylere katılıyor. Çok da memnunuz yani okulumuzdan, öğretmenlerimizden. Allah razı olsun müdürümüzden yani. Çok güzel şeyler yapıyorlar.
İsmim Kiraz Önal, İstanbul'dan geldim. 23 yıl İstanbul'da ve Karabük'te çalıştım 9 ay kadar. Çok kaliteli okullarda çalıştım. İmkanların çok kısıtlı olmasına rağmen okulumuz çok güzel. Müdürümüz bu konuda hem öğrencilere her türlü imkanı sunuyor, artı öğretmenlerine de her türlü yapılabilecek konularda yardımcı oluyor. Çocuklarla sabun yapıyoruz. Daha önce çalışmış olduğum fayans baskı tekniğini kullanarak baskı çalışması yapıyoruz. Bunun yanı sıra çocukları el becerilerini geliştirmek için farklı çalışmalar yapıyoruz. Yemek hazırlama atölyemiz var. Orada yiyecek hazırlıyor çocuklar. Dikiş dikme atölyesi var. Orada dikiş dikiliyor. Yani şu ana kadar 23 yılda çalıştığım okullardan en zevkli çalıştığım kurum diyebilirim kurum hakkında. Ve çok iyi buluyorum.
Ekrem Çetin Özel Eğitim Mesleki Eğitim Merkezi'nden Meryem Akta. 2012 Eylül ayında atandım bu okula. Gördüğünüz gibi bu okulda çalışmaktayım. Bizim amacımız özel eğitimde farkındalık oluşturmaktır. Okul ortamımız çok iyi. Öğrencilerimizle birlikte güzel etkinliklerde bulunuyoruz.
Ekrem Çetin Özel Eğitim ve Meslek Eğitim Merkezi'nden Alev Tozan. Ben bu okulda çalışan özel eğitim öğretmeniyim. 2 yıldır bu okulda çalışmaktayım. Okulumuzda 3 farklı atölye var. Bunlar giyim, üretim teknolojileri atölyesi, mobilya ve tasarım atölyesi ile el sanatları atölyesi. Bizler bu atölyelerde özel eğitime muhtaç çocuklara dersler vermekteyiz. Giyim üretim teknolojileri, mobilya atölyesi ve el sanatları atölyesinde çocukların mesleki yeterliliklerini geliştirecek, onları hayata hazırlayacak faaliyetler yürütüyoruz. Müdürüm, diğer iş arkadaşlarım olsun, birlik beraberlik içerisinde faaliyetlerimizi yürütmeye çalışıyoruz.
İsmim Ayhan Kaya. Ekrem Çetin Özel Eğitim Merkezi'nde yiyecek içecek öğretmeni olarak çalışıyorum. Eğitim hayatında ilk yılım, bu yıl Eylül atamasıyla atandım. Ve düştüğüm okul açısından çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü çok rahat bir şekilde çalışıyorum. Hem öğretmen arkadaşlarım hem müdür bey bayağı bir yardımcı oluyorlar derslerim konusunda. İlk yılımda bayağı bir başarılı olmayı düşünüyorum.
Devam edelim.
Okul idaresinden ve öğretmenlerimizden gayet memnunuz. Burada bütün arkadaşlar canla başla çalışıyor. Özel öğrencileri topluma kazandırmaya yönelik uğraşıyoruz. Bir sürü etkinliğimiz var. Öğrencileri futbola, yüzmeye, sinemaya, tiyatroya götürüyoruz. Bu sabah kahvaltıya götürdük. Buna siz de eşlik ettiniz. Teşekkür ederiz. Okulumuz çok güzel, küçük ama çok aktif ve güzel bir okul. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Esra Yenen. Ekrem Çetin Özel Eğitim Okulu'nda özel eğitim öğretmeniyim. Okulumuzda 35 öğrenci var. Kendime ait, kendi sınıfımda 6 öğrencim var. Bu okulda 2 yıldan beri çalışıyorum. Özel eğitim öğretmeniyim, özel eğitim sınıf öğretmeniyim. Ama öğrencilerimizle birlikte sabun yapımında, öğrencilerimizle birlikte sabun yapıyoruz. Aynı zamanda mobilya atölyemizde magnet yapımımız var. Giyim atölyemizde yine aynı şekilde giyim üzerine öğrencilerimize çalışmalarımız bulunmaktadır. Küçük sabun yapımlarımız var. Bu sabunlarımızı satıyoruz ve daha sonra öğrencilerimize ek gelir olarak öğrencilerimize harcamalarda bulunuyoruz. Aynı zamanda okulumuzun tanıtımını da yapmış oluyoruz.
Adım Rıdvan Demir. 4 yıldır bu okulda çalışıyorum. Okul müdürüyüm. Özel eğitime yönelik olarak üreten okul kapsamında çocuklarımızı her yönden geliştirmeye ve hayata hazırlamaya çalışıyoruz. Onlara bir meslek kazandırmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda bu okulumuzda magnet yapıyoruz. Anahtarlık yapıyoruz. Kilis'in tanıtılmasına ve markalaştırılmasına yönelik çalışmalarımız var. Sabun yapıyoruz, butik sabun üretiyoruz. Ondan sonra giyim üretim teknolojisi alanımızda bunların süslemesi yapılıyor. Fayans baskı çalışmalarımız var. Okulumuzun her yönüyle bireylerin üretime yönelik olarak çalışmaktayız.
Okulumuzda 3 alan vardır. Giyim üretim bölümü, yiyecek içecek bölümü ve mobilya ahşap bölümü. Biz çocuklarımızı bu ürünlerimizi çocuklarımızla beraber okullara götürüyoruz. Onları tanıtım yapıyoruz. Çocuklar onların satışını yapıyor ve buradan elde ettiğimiz gelirlerle çocuklarımızın sosyal hayata hazırlanması kapsamında kahvaltıya götürüyoruz. Sinema etkinliklerimiz oluyor. Yüzmeye götürüyoruz. Bu şekilde çocuklarımızı hayata hazırlıyoruz. Yakamoz Yakut olarak bize ilgi göstermenizden dolayı bu farkındalığın oluşturmasında topluma sesimizin duyurulmasını sağladığınız için size çok teşekkür ediyoruz.